Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Beştaş nasıl oynanır onu göstereceğim. Kısa video olabilir. Kamerayı nereye koyalım? Şimdi bak nasıl gitti. Şuraya. Ya oğlum dur. Ben şunu bir ayarlayıp geliyorum. Ayarladım. Şimdi arkadaşlar Beştaş nasıl oynanır onu göstereceğim. Şimdi 5 tane taşımız var böyle. Şimdi birinci seviye atıyorsunuz. Buradan bir taş seçiyorsunuz. Sonra bu havaya atıyorsunuz şöyle. Sonra havaya atarken bir tanesini alıp böyle böyle topluyorsunuz. Mesela şöyle. Böyle bitti. İkinci seviye. Şimdi bu havadayken iki tanesini alacaksınız. Yani şöyle. Şimdi diğeri aynı şekilde. Sonra üçlü atıyorum. İlk önce bir tanesini havaya atıp ilk önce bir tanesini, sonra üç tanesini böyle alıyorum. Şöyle. Böyle. Sonra dördü. Bak bir tanesini havaya atıyorum. Buraya koyuyorum. Alıyorum. Sonra alıyorum bir daha böyle. Şöyle yani. Böyle koydum. Alıyorum. Sonra bir tanesini havaya atıp bir tanesini havaya atıyorum. Sonra parmağımı yere sürüyorum ve alıyorum. Bir de beşincisi şöyle elinizi şöyle yapıyorsunuz. Atıyorsunuz. Şimdi bir tanesini seçiyorsunuz. Şimdi arkadaşınız, anneniz, diyelim bir insan bir tanesini ebe seçiyor. Diyelim ben bunu seçtim. Bunu en son atacağım. Taç ve taşlar ve eller değmeyecek. Havaya atıyorum bunu. Bak. Havaya atıyorum. Bunu kalenin içine sokmaya çalışıyorum. Diğerleri de aynı. Şöyle. Düştü. Kaybettim ama şimdi ebe bu ya. Tek de atmam lazım. Ve en son atmam lazım. Şimdi yaptık. Siz bak ya çift elle şöyle yapacaksınız. Şunları böyle. Bak. Nasıl göstereyim? Bak. Ya tek elle elinizi şöyle alıyorsunuz. Bu puan. Beşini tutmaya çalışıyorsunuz. Ya da iki elle tutmaya çalışıyorsunuz. Şöyle. 5'te 4. Video bu kadar da. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kapak fotoğrafını da alayım.
Ben nasıl alacağım kapak fotoğrafınıdır. Allah'a emanet olun, bay bay.